Çorum'da iki kişi arasında çıkan kavgada bir kişi silahla vurularak yaralandı. Vurulma anı çevredeki bir binanın güvenlik kamerasına yansıdı. Aralarında önceden husumet bulunan HY ile OA, Üçtutlar Mahallesi Fatih Caddesi'nde bir iş yerinde tartışmaya başladı. Tartışmanın sokakta kavgaya dönüşmesinin ardından OA, tabanca ile ateş ederek HY'yi bacağından yaralayarak kaçtı. Polis ekipleri zanlıyı yakalamak için çalışma başlattı. Öte yandan vurulma anı çevredeki bir binanın güvenlik kamerasınca kaydedildi.
İyi, sen ne yapıyorsun? İşe getirsene.
Şu videoya gideceğim ya.
Şu an kamera kayıtta.
Hadi Hasan, arkadan gel, arkadan.
Arkadan dolaş amca, arkadan.
Arkadan dolaş.